Evet, herkese merhaba. Ben Gökten Öztürk. Bir Baksana T V Genel Yayın Koordinatörüyüm. Bugün biz neredeyiz? Okullarda Hayat Boyu Kişisel Gelişim Federasyonu Genel Başkanı Sayın Tahsin Koç'un misafiriyiz.
Sayın Başkanım, federasyonu nasıl kurdunuz?
Evet. Öncelikle Bir Baksana T V'nin yayın yönetmenine Sayın Ömer Bey'e ve sizlere en derin şükranlarımla teşekkür ediyorum. Bizleri tespit ederek federasyonumuzu ziyaret etmenizden büyük bir şeref duyduk. Hepinizin emeklerinden dolayı şimdiden teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, malumunuz Türkiye'de birçok federasyon kurulmuş, sivil toplum kuruluşları kurulmuş. Birçok değer içerisinde arkadaşlarımız ülkemize, vatanımıza hizmet amaçlı yapmış oldukları bir çalışmaları gündemde. Dolayısıyla bununla alakalı da bizler de iki bin on sekiz yılında yapmış olduğumuz bu yol haritasındaki Okullarda Hayat Boyu Eğitim Federasyonu ve Kişisel Gelişim Federasyonu'nun isminde üstünde olduğu gibi insanı yaşat ki vatan yaşasın, insanı büyüt ki Türklük ruhuyla yaşasın. Biz bu manada bu yol haritasında iki bin on sekiz yılında bu yana, e, doğuştan mezara kadar yapmış olduğumuz bu eğitimle alakalı akademisyen değer içerisindeki değerli arkadaşlarımızla bu kuruluşu başlattık. Bu kuruluşun içerisindeki, e, oluşumları ve çalışmaları Türkiye'de biraz sonra bunu detaylarını anlatacağım.
Kaç yıldır federasyonu başlattınız?
Biraz önce dediğim gibi iki bin on sekiz yılında, e, kurdum. Tabii geçmiş de var bununla alakalı. Benim kendim sivil toplum kuruluşlarındaki yapmış olduğum hizmetlerim gereği, e, birçok dernek ve federasyonlarda yapmış olduğum çalışmalarımı biriktirerek gerek devletin içerisindeki gerekse, e, kendime olan özgüvenimle iki bin on sekiz yılında bu federasyonun bir ihtiyaç olduğunu duyarak iki bin on sekiz yılında kurmuş olduk.
Bugüne kadar yaptığınız faaliyetlerden bize bahseder misiniz?
Şu bir gerçek. Benim her zaman her yerde söylediğim bir sloganım var. Bu ülkenin değerlerine ve vatanseverliğine sahip çıkmak kadar güzel bir şey yoktur. Bunun sahip çıkarken tabii bunun en önemli şeyi de, başlangıcı da geleceğimizin teminatı Türk gençlerine yapmış olduğumuz bir çalışma ağımız var. Bu çalışma ağımız devam ediyor. Şu anda bunlarla ilgili saymaya kalkarsak gerçekten birçok il ve ilçelerimizdeki yapmış olduğumuz faaliyet ve programlarımızı isterseniz biraz sonra açarız, sıkıntı yok. Ama e, hedefimiz bu. Gençlerimizi aydınlığa kavuşturabilecek Atatürk Milli mücadelesinin içerisindeki bir Türk gençliğin yetişmesi adına yapmak istediğimiz hizmetin üretimi bu şekilde.
Bundan sonraki hedefleriniz nelerdir? Yapacağınız daha neler var onları öğrenmek istiyoruz bir de sizden.
Şimdi tabii ki e, bu federasyonun kendi başına şu anda e, Hedeflerden daha çok ziyade geleceğin Türkiye'sine güçlü bir şekilde Türk nesilli gençlere hizmet üretmek amaçlı bir hareket tarzı var. Dolayısıyla bununla alakalı e, Türk gençliğimizin yapmış o, e, geleceğe yönelik ışık tutacağımız, hayata kazandıracağımız birçok projelerimiz var. E, bunları mesela bana proje kapsamından sorarsanız ben ona göre cevap veririm. Mesela bir okuma yazma bilmeyen sadece e, kapsamlı olarak ismi üstünde olduğu gibi okullarda hayat boyu diyor. Okullarda gençlerimizi özellikle e, hayata kazandırmak amaçlı öncelikle sokak çocuklarımız ve kimsesiz çocuklarımızı sokakta almak adına yaptığımız birinci derecede çalışmamız bu, bu şekli birinci maddesi çocuklarımızı kötü alışkanlıklardan alıkoymak birinci madde bu. İkincisi çocuklarımızı e, kötü alışkanlıklarda her türlü şekilde arındırarak mesleki itibarlarını kazandırmak amaçlı yapmış olduğumuz bir saha çalışması var. Türkiye'nin seksen birinde de bu şekilde yaygın bir hale getirdik şükür Allah'a. Bunlarla ilgili e, sayısını veremem çünkü hakikaten e, mevcut olan federasyonun içerisindeki tüm kurumsal çalışmalarımız Türkiye'de ciddi manada bir e, ses getirmiştir ve bu sesi herkes biliyor şu anda. E, örnek veriyorum, oturduğunuz bölgenizde veyahut da mahallenizde birçok arkadaşlarımızı araştırmasını yaptığınız zaman okuma yazma bilmeyen arkadaşlarımız çıkıyor.
Doğru.
Dolayısıyla sokaktaki çocuklarımızın kötü alışkanlıklarda e, olduğunu ister istemez bir takım e, mahalle, caddede, sokaklarda taşkınlıklar olduğunu görüyoruz. E, bizim de mümkün olduğu kadar bunu devletimizin bireysel e, gücüyle beraber işbirliğiyle kamula kurum ve kuruluşlarımızın destekleriyle tertemiz bir pırıl pırıl gençlik yetiştirmek, tertemiz pırıl pırıl hayata çocuklarımızı kazandırmak amaçlı yapmak istediğimiz bir çalışma yol haritası. Dolayısıyla bunlarla alakalı dediğim gibi birçok eğitimle alakalı birçok kurumsal çalışmaların içerisindeyiz. Bunu sayısıyla verecek olursak en basit örneği bizim Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı Hayat Boyu Genel Müdürümüzün modüler programında hazırlamış olduğu çalışma ağı dört bin dört bin beş yüze yakın bir kurs var.
Size bağlı olan sivil toplum kuruluşları var mı?
Tabii ki yani bir federasyon oluştururken ister istemez mevcut olan sivil toplum kuruluşlarının görüşlerini alarak veyahut da o arkadaşlarımız bilgi ve donanımlarıyla hareket tarzını oluşturuyoruz. Dolayısıyla bizim federasyonumuz da on beş e, sivil toplum kuruluşu tarafından akademisyen olan, e, sosyal projeleri ve gerçekçi olan arkadaşlarımızın e, projeleriyle yola çıkarak biz federasyonumuzun çatısı altında toparladık. Dolayısıyla bununla ilgili mesela örnek veriyorum, spor aktiviteleri, eğitim kuru, eğitimle alakalı veyahut da e, tarımsal kalkınmayla alakalı e, birçok e, okuma yazma e, kursiyerleri Kazandırmak amaçlı olan dernekler, köy derneklerimiz olsun veyahut da mesleki itibarlarını kazanmakla alakalı olan derneklerimiz olsun. O derneklerimizin e, bilgi ve donanımlarıyla kurmuş olduğumuz bir federasyonumuz bu. Dolayısıyla bu e, şu anda sınırlı olarak üye olan derneklerimizin sayısı altmış yetmişi geçmiştir.
Şimdi e, çocukları, öğrencileri spor ile birlikte eğitim, kültür, sanat aktiviteleri yer alır. Siz bu konuda neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Evet, çok güzel bir soru. Ee, dediğim gibi biraz önce de açmıştım üstünü ama şimdi bir genci hayata kazandırmak kadar güzel bir şey yok, değil mi?
Evet.
Yani daha doğrusu bir insanı ihtiyaca beğenen, olması gereken, kazandırmakla alakalı mükellef olması gereken bir şey yoktur. Dolayısıyla biz de bununla alakalı birikim ve donanımlı olan, eğitimle alakalı hayata kazandırmak amaçlı arkadaşlarımızı hepsini seferber ettik. Örnek veriyorum, siz kendi mesleği itibarınızı bir başka arkadaşa vermek istemez misiniz? İstersiniz, ister istemez. Dolayısıyla bu birikim ve donanımlı olan, e, Türkiye'nin içerisindeki akademisyen olan, yıllardır devletin kamu kurum ve kuruluşlarında e, süzgeçten gelmiş tüm arkadaşlarımızı bu e, projenin içerisine davet ettik. Dolayısıyla herkes de bu projeye sahip çıkarak şu anda Türkiye'nin birçok il ve ilçelerinde gönül esasına göre bizim federasyon içerisinde görev aldı. Mesela bir örnek vereyim. Bir ilimizde Tarım Kurulu Başkanlığı diye bir başkanlık atama yaptım. İl başkanımızın bünyesinin altında. Bir velimiz bize bir soru yöneltti. Dedi ki, Tarım Kurulu Başkanı ne yapar ki? Devlet değilsiniz, bir şey değilsiniz. Nasıl bir çalışma oluşturacaksınız bununla alakalı? Ben de örnek verdim. Dedim ki, ben sizin sorunuzu dedim, bir sene sonra veyahut da ekim yaptığınız tarlanızın ürün aldığınız günü cevabını versem olur mu dedim. Şaşkınlıkla baktılar orada. Ben o mukabilinde Tarım Kurulu Başkanıma ve Tarım Kooperatif Başkanımla beraber bu toprağın analizini yaptırarak oradaki her sene dikilen ürünün dışından dört tane mamulün daha yetiştiğini bilgisine ulaştıktan sonra oradaki köy halkı herkes bu mamulden yararlanmak amaçlı ekim yaptı ve çok da güzel, verimli bir kazanç elde ettiler. Ve bundan sonraki süreçte ziyaretimde ben oraya gittiğimde bütün köylü ve çiftçiler, arkadaşlar etrafıma toplandı. Yani hizmetin küçüğü büyüğü yoktur. Önemli olan sizin kendi içinizdeki bilgi ve donanımınızı verebilmeniz. E, vatandaş e, bunun bilgisine fazla sahip değil. Dolayısıyla bu vatandaşlarımızı küçük göstermek adına demiyorum. Ama her şeyi de devletten beklemek doğru değil. Herkesin kendi iç yapısındaki tertemiz duygularıyla vatandaşa hizmet götürürse bu, e, bu ülkede ne antiterör çıkar ne de aç kalan olur. Dolayısıyla ben bununla alakalı bizim devletimizin gücü çok güzel, çok da büyük, çok da verimli. Fakat her nedense Ben duymazsızlık gibi bir düşünceye sahip olan bir toplum istemiyorum işin doğrusu. Bir federasyon genel başkanı olarak.
Çok güzel hocam.
Ve artı o günün şartlarında eğer kanı, konu komşu çevrenizde eğitimine ihtiyaca beğenen herhangi bir şey varsa mutlaka herkesin kendi bilgisine göre oraya sahip çıkması lazım diye düşünüyorum. Ki biz bunu yapıyoruz.
Şimdi başkanım ben e, bir de şunu ifade etmek istiyorum sizin için. Ben buraya gelmeden önce Tahsin Koç kimdir diye araştırma yaptım.
Evet.
E, Tahsin Koç uyuşturucuya yakalanan bir gencin elinden tutarak onu sporla tanıştırmış ve o kişi Avrupa şampiyonu olmuş. Bundan bahseder misiniz efendim?
Evet, teşekkür ederim. Şimdi dedim ya, benim projenin içerisindeki asıl temelimiz Türk gençliğini Türkiye, Türk olarak ruhuna kavuşturmak. Bir Türk, Türklüğünün kimliğine sahiplendirmemiz. Dolayısıyla bugün e, en büyük düşman silah, e, dış güçlerin kendi içinizdeki Türk ruhunuzu çalmanın veya parçalamanın en büyük unsurlarından bir tanesi, biraz önce saydığınız o beynen hafıza, kişiyi kendisinden yok etmesi. Bu tamamen gizli bir silahtır. Ve bu silahın karşısında da e, bizler ve sizler gibi değerli düşünen bir millet olarak dik durmamız lazım ve sahip çıkmamız lazım. Biz de bununla alakalı kendimize görev esaslığı bulduk. E, dedik ki öncelikle kimsesiz çocuklar, kimsesiz sokak çocukları ve e, birçok canlı olan ne varsa bununla alakalı sabahlara kadar dersimizi çalıştık. Ve biz bununla alakalı cadde ve sokaklardaki mevcut olan bu çalışmayı günün esasına göre biraz önce dediğim gibi e, konu komşu demeden herkese böyle bir görev seferberliği yaptık. Bu görev seferberliğinde tüm arkadaşlarımızın e, bilgi ve donanımlarını caddelere, sokak arkalarına indirmeye başladık. Dolayısıyla bununla alakalı da birçok arkadaşlarımızı e, gördüler ki bu federasyon gerçekten e, sarhoşu, uyuşturucuyu, sokaktaki kötü taşkınlıkları, birçok insanı dışı hal ve hareketleri içerisinde olanları topluma kazandırarak, hayata kazandırarak kendi kimliğine kavuşturduğunu bilgisine vardılar. Dolayısıyla bundan alakalı birinci derecede bu projeyi ben şahsım olarak iki bin on sekiz yılından önce de bu çalışmayı yapıyorduk ve şu anda da bunu e, tam yaygın hale getirdik. Türkiye'nin seksen bir iline de bu çalışma ağını oluşturup devam ediyoruz. Biraz önce dediğiniz gibi uyuşturucuyla alakalı mücadelemiz evet çok önemli. Uyuşturucu gençlerimizin üzerinde büyük bir beladır. Büyük bir e, Ailenin huzurunu ve çocuğunu bozan bir beladır. Biz bu belayı Türkiye'de hep el birliğiyle devletimizin ve kamu kurum ve kuruluşlarımızın desteğiyle bunu silip atacağız. Düşüncem budur.
Peki Sayın Başkanım. Sizin başka meziyetleriniz de vardı. Biraz bize onlardan bahseder misiniz?
Öncelikle e, otuz yıl devlet kamu kurum ve kuruluşlardaki terbiyem gereği artı kendim eğitim kurumları sahibiyken de birçok Avrupa Birliklerinde ve çalışmalarımda e, Türkiye'deki eğitimle alakalı eksik olan bölümlerimizi, tespitlerimizi yaparak devletimizin kamu kurum ve kuruluşlarımızdan olan bilgi ve donanımlarını bir araya getirerek birleştirdik. Bu hizmetimizi bu şekilde devam etmeye başladık. Ya kendimle alakalı e, meslek itibarımı kazandırarak e, birçok e, hizmetlerde bulundum. Bunu yani şöyle, e, söylemek gibi bir şey düşünmüyorum. Çünkü insanın kendi hayatında e, geçmişine baktığı zaman veya sizler araştırmacı olarak yaptığınızda bunu bulacağınızı düşünüyorum. Ben öncelikle şunu söylüyorum. otuz yıl devlet terbiyem her şeyden önce e, çocuk yaşımdan beri aile terbiyemle bu vatanseverliğimi kazandım. Gelmiş geçmiş tüm e, beni bu konuda yetiştiren, e, rahmete kavuşan ve Türkiye'deki Soma özellikle e, kırk tane cenazemizi vermek, kırk bir tane oldu galiba. E, Bartın'daki cenazelerimizle alakalı da burada tekrardan rahmetle anıyorum. Özellikle bu benim için çok büyük bir acı vermiştir. Sivil, sivil toplum kuruluşu olarak bunu ne kadar e, etrafa yaygın bir hale getirdiğimizi sizlerin takdirinize sunuyorum. Bununla alakalı da e, tekrar Türkiye'mizin başı sağ olsun, Bartın'ın başı sağ olsun. E, isteriz ki bu tür hadiselere meydan verilmesin. Bundan sonraki süreçte e, ağlayan Türkiye olmasın, ağlayan işçilerin, yoksulların annesi babası olmasın. Bu yönden de ben e, bir sivil toplum derneği olarak, e, Federasyon Genel Başkanı olarak e, hükümetin ve devletimizin bu duyarlılığına daha da ciddi sarılmasını yanayım. E, çünkü bu yaralar gerçekten e, Soma'da olduğu gibi buna da şimdi böyle bir e, herkes her an için e, bir yazı yazıyor veya sosyal medyada e, duygularını paylaşıyor. Onun dışında çıkamıyorlar. Bu bizim için doğru değil. Bu Türk milleti için doğru değil. Eğer bu sebebiyetlerin verdiği bir sebebiyetin gerekçesi bir şey varsa ortada bunu e, kökünden kesip atmak lazım. Bu anlamda da e, Türk, Türkiye'mizde bu e, kurumsal kamu kurum ve kuruluşlardaki bu sebebiyete verilen e, duyarlılığın biraz daha ciddiye alınmasında yanayım. Tekrardan Türkiye'mizin başı sağ olsun diyorum.
Evet Sayın Başkanım. Programımızın sonuna gelmişken bundan sonraki düşünceleriniz nelerdir çalışmalarınızla ilgili?
Evet. Burada e, özellikle tüm beni izleyen Ailelere, Türk halkına, aziz milletimize ve tüm kamu kurum ve kuruluşlardaki duyarlı olan herkese burada şükranlarımla tekrardan teşekkür ediyorum. Özellikle emek veren federasyonumuzdaki tüm gönül esasıyla hizmet veren değerli il başkanlarım, ilçe başkanlarım, kurumsal görev yürüten küçükten yetmişe kadar herkesi en derin sevgilerimle kucaklıyorum. Herkesi selamlıyorum. Ancak hedefimiz Türkiye'nin seksen bir ilindeki il başkanlarımızla beraber geleceğin gerçek ve güçlü Türkiye'sinde hizmete talip olan her tür kurumsal çalışmayı üstlenmemiz. Dolayısıyla bununla ilgili çok değerli arkadaşlarıma emeklerinden dolayı hepsini tek tek teşekkür ediyorum. Evet, hedefimiz gerçekten Türkiye'mizi seviyoruz. Özellikle tüm arkadaşlarıma ve tüm aziz milletimizin hepsine diyorum ki herkes kendi evinin önünü süpürürse bu memlekette, bu vatanda, bu ülkede anti terör de biter. Hep aç susuz kimse de kalmaz. Evinin kapısının önünü tertemiz süpüren duygular içerisinde bu ülkede yaşar. Bu anlamda tüm arkadaşlarımı davet ediyorum. Tüm aile ve herkesi bu görev esasına davet ediyorum. Tüm arkadaşlar bizi araştırsın, soruştursun. Bizim kim olup olmadığımızı bilgisine sahip olduktan sonra bizimle görev almak isteyen tüm arkadaşlarımız başımızın üstünde yeri var. Yeter ki vatan haini olmasın. Vatansever herkesle de el ele hazırız. Bunu, bu duygu ve düşünceler içerisinde seksen bir yılı teşkilatlandırmış, iki bin on sekiz yılında bu yana hizmet üretimini devam eden, küçükten büyüğüne herkesin hizmetini yürütmeye mükellef olduğumuz bir hizmetin içindeyiz. Biraz önce saygıdeğer yönetmenim sordu. Bu federasyonun geçmişte neler yaptığıyla alakalı ben tüm kamuoyuna burada sesleniyorum. Bizi sorup soruştursunlar, neler yaptığımızı kendileri takdirlerine bırakıyorum. Benim burada söylemem kendimi beğendirmek gibi bir imaj olur. Bunu ben kendime yakıştıramıyorum. Ama bizim ne kadar ciddi manada ne işler yaptığımızı birileri gibi reklamlarda, manşetlerde yazmakla değil, Türk halkının takdirleriyle kazandığımız bir görev aşkı olduğumuzu sizlerin takdirine bırakıyorum. Bu anlamda tüm vatansever herkesi göreve davet ediyorum. Bir insan yaşat ki vatan yaşasın, bir genç yetiştir ki bu vatana minnettar olsun. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Bu güzel sohbetiniz için size çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Allah'a emanet olun.
Evet sevgili Bir Baksana T V seyircileri. Türkiye aşığı, duygusal, babacan ve insanları ayırt etmeksizin seven bir genel başkanla beraberdik.
Ben Sema Zeybek.
Ben Gökten Öztürk.
Bir dahaki programa buluşmak dileğiyle.
Bir Baksana T V diyoruz.
İzlemekten vazgeçmeyin.